Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft dedim, pardon, Roblox Arm Wrestle Simulator olması gerek ve yanımda Berat var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, biz o videodan beri gördüğünüz gibi bayağı güçlendik, güçlendik ve okuldan kaçtık. Kaçtık, şampiyonu yendik. Buradaki gördüğünüz gibi misli kedi çıktı ve şuradaki şey evcil hayvanlardan şey yaptım. Şu büyüye dönüştürdüm. Yani çok daha iyi oldu. Bu siyah kedi çok nadir biliyorsun değil mi Berat'cığım?
Evet arkadaşlar, bugün ben ne yaptım derseniz benim bir tane şeyim var, 47 yani yaklaşık 50x veriyor. Diğerim 40x şaplaktan da 3 tane çıkarttım, şimdi birleştirdim 18x veriyor. Yani buranın kolayını bile ben hiçbir türlü yenemiyorum.
Evet ya.
Gücüm kaç derseniz 7,5 milyon ama bunun kolayı 10 milyon istiyor.
Benim iki katım ey maşallah.
Önerilen diyor, belki alabilirim, bekle. Deniyorum.
Ama baksana yeni izler gelmiş Berat.
Alabiliyor. Ha güzel olmuş.
O biz eskiden gökkuşağı vardı bak.
Evet.
Eskiden sadece gökkuşağı vardı.
Artık otokulet ha paralı. Yani 10 milyon yapsam yenerim. Evet şimdi bakıyorum yeni şeylere.
Şimdi Berat'cığım ben bence bir eller kasayım değil mi?
Evet oha çok pahalı. Buna iyice gelir ya. Bu oyun yeni çıktı baya.
Dedim ya, evet. Oğlum bak kaç tane YouTuber çekti benim gördüğüm, kaç tane ünlü YouTuber çekti. Onlardan önce biz çektik lan bu oyunu, belki Türkiye'de ilk biz çektik. İlk olmayabilir de oyunu çok erken biz çektik değil mi Berat?
Evet, yeni çıktı zaten. Ben de bir hafta falan sonra herhalde çektik yeni çıktığından beri.
Modasını biz başlattık. Yani bilmiyorum. Ya ben burada what? Berat'cığım haritanın aşağısına düştüm, oradan geçeceğim. Nasıl bir bug?
Bu arada kanala abone olun.
Evet arkadaşlar, o sırada kanala abone olmayı unutmayın benim kanalıma. Benim kanalıma adını zaten biliyorsunuz oynadığınıza göre, izlediğinize göre pardon. Evet arkadaşlar, ve kanala aşağıdan abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de yorumda yazmayı unutmayın ya.
İyi, bu kötü bir şey.
Evet yani çok bekliyoruz bak.
İlla Amerikan dublajını aldı. <laughs> Niye abone olmuyorsunuz?
Yani arkadaşlar bir de size
Niye like atmıyorsunuz? <laughs> Şaka yaptım.
bir de arkadaşlar size şöyle diyeyim arkadaşlar. Bakın ne kadar basit.
Aa.
Ne oldu Berat?
Ha doluymuş. Aynı anda iki kişi kullanamam dedim de.
Otomatik şampiyonla otomatik dövüş lan.
Otomatik dövüp biceps kasası. Biceps değil.
Evet arkadaşlar şöyle diyeyim ben size. Biraz ben şey kasayım da kupa zaten basit kasıyorum hemen. Size o sırada anlatayım. Berat'ın da kanalı var. Berat Pavon'a da abone olmayı unutmayın. Ve uzun zamandır video gelmiyor. Sebebi biraz hastaydım, bayağı hastaydım. Hastaneyi falan yaptım o yüzden. Şu andan geçmiş olsun dediklerinizi duyuyorum. Rica ederim. Sağ olun. Evet. Sebebi bu.
Yani arkadaşlar şuna basın, 5000 kupa. Şu onun en basit neydi? En basit yumurtası oradakinin.
10 milyon önerli. Ha yumurta mı? Hacım
En basinin bir sonraki.
7,5K en sonraki bir sonraki ya 25.000. 22.500 herhalde.
Ondan sonraki çok merak ettim ona.
Dur. 75K. Arkadaşlar ben 75K'lıktan 3 tane açtım. Hayır hatta 5 tane mi ne açtım? Yok 3 tane açtım. 225K'lık varmış onu görmedim yani. Onu açardım yoksa.
Evet. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Bir iki tane o videodan diyorum. O şey yumurtadan açmak için bir 45K'lık bir şey kasayım, bir kupa. Hemen gel. Evet arkadaşlar, Berat bir şey dedi bana, videoyu aç dedi. Açtım. Nerede? Buradayım Berat'cığım.
10 milyonluk yere gel.
10 milyonluk yer.
Önerilen başlık. Hurda tüccarı.
Tamam geldim.
Ya yenemiyorum. Şimdi 10 milyon gücüm oldu. Gel deneyelim hadi. Otomatik de dövüşelim. Hayır.
Dur.
Otomatik dövüşü açmadım. Yine alırım. 5K böyle kalıyor.
Evet arkadaşlar, Berat kasıyor, çok rahat yeniyor. 3000 veriyor ücret.
Çok da rahat yenmiyorum.
Hurda tüccarı. Evet, ben yenebilir miyim sence? Bir dört parmağımla birlikte. Hayır.
Ben otomatik yapmıyorum şu anda. Uya kapattım yanlışlıkla.
Ben şimdi tekrar dediğim gibi 42.000 yapayım.
Hemen gücün kaç?
Geliyorum.
Gücün kaç?
3.5.
<laughs> Dalga geçer gibi çok sinir bozucu oldu da.
Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ya tam 5K'lık kupa kalmış. Ana tam ben kasıyordum arkadaşlar bayağı bir şu 75K'dan açmak istiyordum. Son 5K kala kendisi çıkmış ya. Hemen bir 5K'yı kasayım ya.
Bir şey değil.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 194 oldu, biraz sınalamayıp. İki tane 75'ten atacağım, hadi bakalım. Güneş tavşanı. Hadi güneş köpeği de köpeğimsi dua. Güneş köpeği.
Güzel.
Güzel. En iyileri tatlı.
Kaçlık
Şaplığa bak ya. Şaplığa bak.
kaçlışmış o?
En kötüsü mü? En kötüsü 30.
Hayır en kötüsü değil.
Bu 39.
Ya bende de var evet 40 baya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim de ben. Şimdi ben 2 saattir yüzlükle yumruk gücü kasıyormuşum.
Ne?
Yani 15-16 milyon zor oldu. 2 saniyede 40 milyona çıkarttım yani yumruk gücümü. Yani farklı alanda kastığım için ben yoksa bir 200-300 milyon gücü geçmiştim ya, çok üzüldüm.
Hı.
Böyle. Neyse artık bir iki saniyede hurdayı alıyorum. Ben 225K'lıktan aşacağım hemen.
Evet. Ya bu video arkadaşlar 10-12 dakika olacak. Zaten oyunda fazla yapacak da bir şey kalmadı değil mi?
Evet.
Biz arka planda bir yarım 45 bir saat bekliyoruz. Ondan sonra size yumurta açıyoruz. Karşıya geçiyoruz. Yeniyoruz yani, anladınız. Aslında ben bunu geldikten sonra bak bak nasıl atlıyor.
Bu geldikten sonra bak nasıl atlayacağım.
Hı hı.
Az önce 36'dan 37'ye, 38'e, 37'den 38'e. Güzel atlıyor. Yani bir 10, bir 4 dakika böyle bir kasacağız böyle sizlerle birlikte böyle bir el gücü kasalım, sonra sohbet ederiz değil mi?
Evet.
39 oldu. Ondan sonra da
Evet tabii şu bak oluyor arkadaşlar. Düzeltmeler lazım.
sıkıntı da yok zaten fazla ya, değil mi? Bir şey olmaz.
Evet yani de yine.
Düzeltilebilir yine, evet haklısın. Şampiyona bak ya. Ne şampiyonu oğlum. O hızlı koşunca oluyor galiba. Böyle hızlı koşunca. Baksana az kalsın düşüyordu. Yavaş hızlı koşunca tam yüklenemiyor, anladın?
Evet. Allah ben de 225 kay
Evet. He arkadaşlar, benim diğer serilerimi izlemeyi unutmayın. Tamdır filan değil mi? Spider videosu geldi bak, o bazı sahnelerde çok komik şeyler oldu. Hatta bir an benim kafa gitti. Kafa gitti. Şeye, İngiliz anahtarını şey yerine takmaya çalışıyorum. Ölünce.
pil yerine
<laughs> Ha, kafa gitmiş. Ondan sonra bir yerde elimde kırmızı anahtar var, onu yapmıyorum. Garip şeyler.
bize sövüyor adam. Biz hiçbir şey yapamadığımızda senin yüzünden yapamıyoruz. Biz orada kırmızı anahtar sayesinde oyunu çeviriyoruz zaten.
<laughs> Ne bileyim, kafa gitmiş. Kafa gitmiş benim orada. Ondan sonra bir de hani ben örümcek olduğumda böyle kadın odaya gitme şey, en başta böyle o tarafa doğru giderken yakalıyorum, tamam. Berat beni biliyorsunuz, Berat beni bırakmıştı orada yani, iyi arkadaşı. Ben de ona bir şey yaparım sanmış. Hayır, o oradan giderken tuzak iptal oldu. Ben tekrar koydum, o da onu fake attım yukarıda tuzağa yakalansın diye, tuzağa yakaladım onu orada, bir güzel yok ettim. <laughs>
Neyse daha fazla anlatmayalım. Video izlesinler çünkü bunlar izlemezler. İzleyin gidip izleyin.
Evet ama Berat seni orada nasıl yaptın değil mi?
Evet onu izleyin arkadaşlar. Ben de orada aha mal diye <laughs> gidiyordum.
Ondan sonra o ne lan? O ne lan?
Bilmiyorum ya, bu haritanın şeyi değil mi?
Senin mi lan? Senin sandım bu. Bu ne?
Bilmiyorum.
Ya senin sandım. Sen geçiyorsun sandım. O ne oğlum öyle ya? Aa, şundan mı?
Arkadaşlar ben de 225K yapmaya çalışıyorum.
Aa bundan.
Aha.
Ya yok, bundan da değil.
Farklı haritanın olabilir ya.
Harbi lan. Ana. Lan. Aa. Aa.
Olabilir bir şey mi?
Ay oradan gidebilirim diye düşündüm. Evet, atlar sana.
Hadi ben şimdi ikinciyi alırdım. Üçüncüyü bile ikinci bu şeyi alırdım ki hacım ya. Ben orada 100K ile harcanmışım. Yani 100K'da 5 milyon kastım. Artı onu yapacağıma yani ne kadar kasılırdı? 200 milyon kasılır. Bir de ayrıyetten de bir zaman geçti bayağı. Hani ben 250 milyon kasardım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o sırada biliyorum pizza serimizi de izlemeyi unutmayın. Adı Pepperoni Pizza. Nasıl söyledim, İtalyan gibi değil mi arkadaşlar?
Evet.
İtalya. Ondan sonra hardcore serimiz var. En sonki bölümde elmas bulmuştuk biliyorsunuz. Onu da izlemeyi unutmayın. Şimdiden söylemeyeyim neler olduğunu. Zaten başlıktan anlayacağınız şeyleri söylüyorum. Ondan sonra tek blokla da mob farmı yaptık yani küçük bir zindan tarzıyla. Öyle. Baksana şimdiden 5.1 milyon oldum değil mi pet sayesinde, şuna bak.
Evet.
Acaba bir tane de şundan açayım mı la?
Sen bilirsin yani 75K'lık açmışken pek iyi olmaz onun için.
Düşünsene en iyisi çıkıyor şu. Akselim bir lan. Bu çıksa bana ne yaparsın lan?
Hani şöyle bir şey yapmam şaşırırım.
Ne şaşırırsın değil mi?
Evet. De ona %1'liği fazla bir etki etmez.
Eder lan.
Yani bunun %25'liği kadar bir şeydir o bence. Bende %25'liği var.
Bence 16'dır. 16 ya da 5'tir.
O evet.
16 ya da %5'tir.
Bende %16'dır tahmini ya. Benim de %25'lik var, o da 50 veriyor. Yani bayağı 225K yapacağım.
Evet. Benim de arkadaşlar birazcık boğazım acıyor. O yüzden fazla konuşamam. Şu ne lan? Sözümü tamamlayamadım. Bu ne? Kaç milyon lan gücü gözükmüyor. Oyunun yapımcısı lan bu.
Yoksa
Sen oyunun yapımcısı çıkıyor bir anda karşımda.
olur. Hadi son. Sonra acaba ne çıkacak? Eymen sen git oradaki petlere git tahmin et.
Hangisini açacağım?
Evet yaptım.
225 kaldı mı?
Evet.
Bence 225'e. Bence şu ay örümceği çıkacak ya.
31 çıkacak. Hadi 31 çıkarsın.
Oha lan, bunda 3 tane var.
Ama örümcek çıkacak.
Bunda da
Hadi 31. Hadi yap dostum.
ay örümcek dedim.
Ay örümceği. Kaç veriyor? Bakalım. 47 veriyor. Benim güneş köpeği 1000 gün sonra Rapid'den bir tık daha fazla.
Seninki güneş ne? Bin şey tamam. Bakayım burada neymiş o? Bekle. Seninki ne burada?
Güneş köpeği %46'lık. Örümcek.
%46'lık mı?
Evet, video biraz uzun oldu beklediğimden de Berat'ın şu pet çok iyi hakaretli. Sizce yenebilir miyim be bunu? Deneyeyim mi?
Yenemez. Ben 8 milyonken bile alamıyorum. Önerilen 69 milyon mu?
Sen?
Hayır, o diğerinde yanlış yüz. Hayır ya, 10 milyon önerilen normalde. Da baka girmiş, alamazsın ki.
Beni neden bana abone olmuyorsunuz ya? Sırf abone olmadıklarından kaybettim ya. Benim kesinlikle kassızlığımdan alakası yok ya.
Evet ya, moral vermiyorsunuz ki kazanmaya.
Ya da 2 milyon olmuş lan benim el gücüm.
Olur ya, ben şimdi şey mesela bekle.
Bak şunun el gücünü geçmişim.
Ben el gücü kasmıyorum ki. Bu haritayı geçtiğimden beri bir kere elemedim. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben şimdi şuna kasmaya çalışsam yarım saatte ben ne kadar kasarım biliyor musunuz? 200 milyondan fazla kasarım. 400 milyon kasarım. Hatta kasacağım video dışı bir saat boyunca.
Ben bunu 2,5 milyon yapacağım. Öyle bir türetim geldi. Şu 500 kilolu yani orta şu el şeyi canım geldi niye?
Ben de video dışı bir saat AFK kalacağım. Yani 1 milyar güç yapmaya çalışacağım arkadaşlar.
Evet. Neden video gelmediğini uzun süredir zaten söylemiştim. Ya Berat sen beni nasıl geçtin ya? Petlerden de geçmiştin değil mi?
İlk başta petlerden geçtim.
Ondan sonra da toplayamadım. Kaç lan senin güç?
Sonra
Oha 21 milyon şuradan gözükeyim hatta.
toplam 40 milyon gücüm var.
Berat Paul nerede lan?
Aşağı ben yokum. Arkadaşlar beni insandan saymıyor.
Ha.
Çünkü ben bir adam. Ne alaka şimdi sigma?
Ne alaka ya?
İnternet oyuna tekrardan bağlamam lazım.
Ne oluyor Berat, ne yaşıyorsun ya?
Tam sigma hareketi yapacaktım, baktım oyundan attı. Boş ver dedim.
Hadi bunlardan bir şey oluşturayım. Oluştur. Ana altın çim büyücüsü oluşturdu.
Onları kullanamıyorum. Ha kullanıyorum.
Bak. Yeah. Şununla şu ikisini belki. Belki bunun ikisini birleştirince belki değil mi?
Kaç veriyordu o?
Ya 7,5 çok kötü.
Ha. Arkadaşlar. Lan yanlış şey oldu.
Neredesin da ben seni göremiyorum.
Geliyorum. Arkadaşlar.
Berat Pavçım gel bak.
Lan. Gelin. Hayır.
Çok, çok kötü bir yerde doğuyorum. <laughs> Görmeniz lazım arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi 3 milyon el gücü yaptım ya maşallah. Birazcık da kelepçe kasayım değil mi? Kelepçe deyince kelepçe mi? Hala düzeltmemişler kelepçeyi. Yumruk gücü olarak yazıyor değil mi Berat?
Evet. Ha, o ayrı bir şey. O aletin ismi burada güç olarak yazıyor.
Kelepçe mi la bu alet? Boks torbası olmasın.
Yani kelepçe değil. Ya el mesela, şu el gücü elle.
Evet, evet. Bir biceps yazıyor orada mesela el gücünde bakın. Bakın. Bakın bak ne kadar hızlı kasıyorum bakın. Hemen 1 milyon yapacağım bak. Video 17 dakika olmadan 1 milyon yaparım bence. Baş. Hatta 18 olmadan yapacağım. Bak bak bak. Bu 1 milyon olduğu gibi videoyu bitireceğim. Bak 700 oldu. Geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Bak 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 7,5. Ya gelecek değil mi?
Evet.
Bak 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 bak. 800. Bak bak geliyor geliyor. Bak, 18 dakikaya kadar ben 40 kere bitirdim bunu.
Hacım ben de saniyede bak 10 saniyede 1 milyon güç kasıyorum. 10 saniyede 1 milyon. Hayır. 15 saniyede 1 milyon güç kasıyor.
Artık 8,5 gücüm var ama hala noob diyor.
Arkadaşlar ben bir dakikada 4 milyon güç kasabiliyorum.
Da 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 bitirdim. Bak ne kadar hızlı 1 milyon oldu.
Sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Berat saysın, ondan sonra bitireceğim.
Tahmin ettim. 10, yani bir dakikada 4 milyon güç kasarsam bir saatte kaç milyon güç kasarım? 240-250 milyon kasılırmış. Bir saatte 250 milyon.
5 ile çarp.
5 ile çarparsak 250 mi? 1 milyar, 1 milyar 250 bin.
Bunu yenebilir misin?
250 milyon.
Bunu yenemem sana hala.
Yok yok, şeyi yener. O kaç milyar istiyor biliyor musun? Neredeyse 1 trilyon istiyor.
Bunu hangisini yenersin? Şu ortayı mı?
Ortaya yener.
Ha, ben de baksana da artık şu pek geldi ya. Bak 9 milyonda bitireyim değil mi? Baksana oldum nerede. Pek geldi ya bir kendime geldim değil mi Berat?
Evet.
Ama hala noob diyor, onun için rebirth gerek. Keşke en başta rebirth başlardım. 25 zafer istiyor.
En azından olmasa bile öğrenmiş olurduk ya. Hem de insan korkuyor.
Şimdi en baştan başladı. Aa 9 milyon oldu. Gel Berat'cığım şurada bitirelim. Gel burada. Gel dur yanımda. Gel şöyle ha. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki video